Şubat ayında Mersin, Adana ve Hatay'da gerçekleşen don olayından sonra 10-14 Nisan tarihleri arasında şu anda içinde bulunduğumuz tarlada da olduğu gibi Malatya'nın çok büyük bir bölümünde meyve ağaçlarının çok büyük zarar gördüğü bir zirai don hadisesi yaşandı. Hasar tespitleri hemen başladı ancak onun öncesinde bir iki hususu söylemek isterim. Geçtiğimiz salı gününden itibaren meteorolojinin bize olan uyarılarıyla birlikte Tarım Orman Bakanlığının bütün ekipleri üreticilerimizi bilgilendirmek ve ne yapılabilecekse birlikte de yapmak üzere sahaya indik. Hasar tespit çalışmaları için fiziki şartların oluşması gerekir. Yani eğer hala üzerinde işte karın buzun olduğu bir hasar tespiti mümkün olmuyor. Genel geçer şeyler söyleyerek insanların kafasını karıştırmanın hiçbir anlamı yok. En yani başta söyledik. Dedik ki stratejik ürünlerimiz yani işte hububat, baklagil, yağlı tohumlar bunlarla ilgili hatta sebzeler çünkü daha işte ekim dönemiyle alakalı bir şeyimiz var. Yani zamanımız var. Bunlarla ilgili bir şey olmadan işte mahvolduk ülkemizde gıda problemi olacak. Yani işte çarşı pazar yanacak. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Bunlar sorumsuz açıklamalar. Sayın Cumhurbaşkanımız da dün akşam belirtti. Ben de tekrar buradan söylemek istiyorum. Meyve gruplarında, bütün meyve gruplarının hepsini saymayayım. Meyve gruplarında etkili oldu. Bazı yerlerde çok fazla etkili oldu. Bazı yerlerde çok az etkili oldu. 34 ilimiz şu andaki tespitlerimizle bunlardan farklı ölçülerde, farklı oranlarda etkilendi. Sigortası olanlar, yani tarım sigortasını yaptırmış olanlar tespit çalışmaları biter bitmez. Aynı Mersin, Adana, Hatay'da olduğu gibi derhal ödemeleri yapılacak. O tespit süreci bittiğinde. Bu bir takvim. Daha sonra çiftçi kayıt sistemine kayıtlı ancak sigortası olmayan, üreticilerimiz için de bu ana kadar yapmış oldukları giderleri hesaplayarak onların bu yapmış oldukları maliyetlerini de karşılayacağız. Sözün son özü olarak tekraren hatırlatmak istiyorum çünkü çok önemli. Tarım sigortasının poliçe bedelinin yüzde yetmişi devletimiz tarafından karşılanıyor. Eğer don hadisesi ya da benzeri olaylar için koruma araç gereçleri kullanmak istiyorsanız bunların yarısını da devletimiz hibe olarak veriyor. Eğer bunları kullanıyorsanız yaptırmış olduğunuz tarım sigortasının da yüzde 25 ile 35 arasında poliçe bedelinde indirim yapıyor. Yani bütün amaç o emeğin garanti altına alınması. O yüzden buradan tekrar istirham ediyorum. Bütün üreticilerimize lütfen tarım sigortasını, tarsimi yaptırın.